Yerden devam ediyoruz. 13. sorudayız. 5 basamaklı 3A 3 2B sayısının 4 ile bölümünden kalan 1, 9 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre <clears throat> A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamağın 4 ile bölünmesi gerekiyordu. Son iki basamağı 20 olsa 4 ile bölünür. 1 kalanını verebilmesi için 21. 4 fazlası 25, 4 fazlası 29. Bunlar olabilir. 9 ile bölümden kalan 2. Şurada 3, 3 var. 9 ile bölümden kalan 2 olabilmesi için 9'un katından bir fazla olması lazım toplam. 2 fazla olması lazım toplamları. 3, 3 daha 6, 2 daha 8, 1 daha 9. 2 kalanını verebilmesi için 2 olabilir. A 2 olabilir. 3, 3 daha 6, 2 daha 8, 5 daha 13. 18 olması için 5 lazım. 2 kalan için 7 lazım. A 7 olabilir. 9 gitti. 3, 3, 6, 2 daha 8. 9 olması için 1 lazım. 2 kalanını vermesi için 3 lazım. 3 olabilir. Alabileceği değerler toplamı 2, 7, 3 toplam 12 diyor. Cevap Bursa. 14. sorumuz. 14. soru. 5 basamaklı 4, 2, A, 3, B sayısının 15 ile bölümünden kalan 8 olduğuna göre A'nın alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? 15 ile bölümünden kalan 8 olabilmesi için 15'in çarpanları 5 ve 3'tür. 8'in 5 ile bölümünden kalan 3, 8'in 3 ile bölümünden kalan ise 2'dir. Dolayısıyla bu 5 basamaklı sayının da 5 ile bölümünden kalan 3, 3 ile bölümünden kalan 2 olmalıdır. 4, 2, A, 3, B sayısı 5 ile bölümünden kalan 3 olabilmesi için B yerine 3 yazılabilir veya 8 yazılabilir. 4, 2, A, 3, 3 yazalım. 4, 2, A, 3, 8 yazalım. Buna göre 5, 3 ile bölümden kalanlarına bakacağız. 2 değerini vermesi lazım. 3'ün katından 2 fazla olması lazım demektir. 3, 3, 6, 4, 2 daha 6, 6, 6, 12. 3'ün katıdır. 2 fazlası 2 olabilir. 5 olabilir.
8 olabilir. Bu değerleri alabilir. Burada 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 8 daha 17. <clears throat> 3 ile tam bölünebilmesi için 1 gerekli. 2 kalanını verebilmesi için 3 gerekli. 6, 9 olabilir. 0 yazdığınızda da yine 2 kalanını verecektir. Alabileceği tam sayı değerleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanedir. Cevap Denizli. 15. ABCD 4 basamaklı, ABC 4 3 basamaklı sayılardır. ABCD sayısının ABC sayısında bölündüğünde elde edilen bölüm ile kalan toplamı 12 olduğuna göre D kaçtır denir. ABCD sayısının ABC sayısına bölümü. ABC'nin içinde bir defa var. ABC. D aşağıya, D'nin içinde ABC 0 defa. 0 kalan D. Bölüm ile kalanın toplamı 12. Bölüm 10, kalan D. Toplamı 12. Onu diğer tarafa eksi olarak atarsanız D eşittir 2. D kaçtır diye soruluyor. Cevap 2. 5 basamaklı A1 3 BB sayısı 6 ile tam bölündüğüne göre A artı B'nin en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir? A1 3 B B 6 ile tam bölünebilmesi için 6'nın çarpanları 2 ve 3'tür. 2 ile bölünebilme kuralı birler basamağının çift olmasıdır. 0, 2, 4, 6, 8 değerleri alabilir. En büyük değer dediği için B yerine 8 yazıyoruz. A 1, 3, 8, 8 oldu. 3 ile bölünebilme kuralı da rakamların toplamı 3'ün katı olması gerekir. 8, 8 daha 16, 3 daha 19, 1 daha 20. 20'den büyük 3'ün katı olan 21, 24, 27, 30 değerleri var. 20 etti. 30 olması için A'nın 10 olması lazım. Fakat A bir rakamdır. Dolayısıyla A yerine en fazla 7 yazabiliriz. B yerine de 8 yazmıştık. 7 artı 8 eşittir 15. Cevap Adana. 17. soru. A ve B pozitif tam sayılardır. 8A artı 6 çarpı 6B eksi 3 12 ile bölümden kalan kaçtır? Burada çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanalım. 8A ile 6B'nin çarpımı 8 kere 6 48 AB. 8A çarpı eksi 3 eksi 24A artı 6 ile 6A'nın çarpımı 6B'nin çarpımı 36B Artı 6 ile eksi 3'ün çarpımı eksi 18. 12 ile bölümünden kalan soruluyor. 48AB 12'ye tam bölünür. 48 4 çarpı 12 olduğu için 48AB 12 ile tam bölünür. Gitti. Eksi 24A 2 çarpı 12A olduğu için içinde 12 var. Tam bölünür, gitti. 36B 3 çarpı 12B içinde yine 12 olduğu için 12 ile tam bölünür. Eksi 18. Eksi 18 <clears throat> sayısının 12 ile bölümünden kalanı araştırıyoruz. 24 eklediğinizde artı 6 oluyor. Cevabımız Bursa. 1AB 3 basamaklı sayısının 12 ile bölümünden kalan 7 ise 3AB 3 basamaklı sayısının 12 ile bölümünden kalan kaçtır? 12 ile bölünebilmesi için 3 ve 4 ile bölünmesi lazım. 12 ile bölümünden kalan 7 olduğuna göre 7'yi 3'e bölün. Kalan 1. 3 ile bölümünden kalan 1. 7'yi 4'e bölün. 4 ile bölümden kalan 3 olmalıdır. Dolayısıyla 3 ile bölümünden kalan 1 ise 1AB'nin A ile B'nin toplamı 3'ün katı olmalı. 4 ile bölümünden kalan 3 ise AB sayısının 4'e bölümünden kalan 3 olmalıdır. Burada sayı verebiliriz. 4 ile bölümden kalan 3 ve AB'nin toplamı 3'ün katı olduğuna göre A yerine 0, B yerine 3 yazabiliriz. 4 ile bölümden kalan 3'tür ve toplamları 3'ün katıdır. Dolayısıyla 3, 0, 3, 12 ile bölümden kalanı araştırırken 30'da 2 defa var, 24, kalan 6, 63'te 5 defa var, kalan 3. Cevap Adana. 13 basamaklı 23, 23, 23 diye devam eden ve 2 ile biten sayının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 13 basamaklı ise bunlardan 2 ile başlayıp 2 ile bittiği için 7 tanesi 2, 6 tanesi de 3'tür. Toplam basamak değerleri toplamı 32 ediyor. 9 ile bölümden kalanı bulmak için 3 ile 2'yi toplarsanız cevap 5 Bursa. 20. sorumuz. AB birer rakam, AB, AB, AB 6 basamaklı çift sayıdır. Buna göre AB, AB, AB sayısı aşağıdaki hangisine kesinlikle bölünür? 6 basamaklı çift sayı ise B sayısı çift olması gerekir. A çift, A çift, A çift gibi bir sayı. Hangisine kesinlikle bölünür denmiş. 4 ile bölünebilmesi için son iki basamağının 4 ile bölünmesi lazım. Bunu kesin diyemeyiz. A'ya göre değişir. 6 ile bölünebilmesi için 3'ün ve 2'nin katı olması gerekir. 3 çarpı 2. Birler basamağı çift olduğuna göre 2'ye tam bölünür. 3 tane A, 3 tane de B'den oluştuğu için 3'e de tam bölünür. Dolayısıyla 6'ya tam bölünür diyoruz. Cevap Bursa. Testimiz burada bitiyor. Farklı konularla, farklı testlerle yine karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.